Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber yeni çıkan E F C Mobile iki bin yirmi dört deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar eFootball yirmi dörtten iyi mi? Onları bir karşılaştıracağız. Burayı herkes yapmalı. Orta seviye var. Onu tamamladıktan sonra uzman geliyor ama ödüller kötü yani. Ben sekiz bin sekiz yüz, sekiz bin beş yüz elli cevher yaptım. Bugün bunları tamamlarız sizlerle beraber. Jetonları alırız. Şu an pazar aktif değil galiba. Gördüğünüz gibi. Pazar on seviyede açılıyor arkadaşlar. Burada yapabileceğiniz şu anda oyunda çok bir şey yok. Takımım Fenerbahçe. Buraya arkadaşlar soyunma odası falan eklemişler. Oyun aynı gerçekteki gibi bu arada. Oyunu bildiğiniz konsoldakiyle aynı yapmışlar yani. Böyle bir şey olamaz. Ultimate Team diyorlar buraya. Böyle logolar veriyor. Topu seçebilme özelliği gelmiş. Ben bunu seçeceğim abi. Burada numara yazma özelliği gelmiş. Ve futbola gelmişti biliyorsunuz. Bizim hiçbir oyuncumuz olmadığı için şu an numaralar dursun. Buraya görünüşte forma seçebilme abi. Oyunu resmen gerçek yapmışlar. Krampon var ya. Krampon seçebilme abi. Böyle bir şey olabilir mi yani? Oyun resmen gerçekte arkadaşlar. Kol e-futbol dahi keşke böyle özellikler olsa abi. Sanki konsoldaki gibi aynı oyuncu kariyeri açmışız gibi yapmışlar. Bura Ultimate Team olarak geçiyor. Aynı abi gerçekle ya. Böyle kadroyu falan da görebiliyorsunuz yani. Yedeklerde bunlar var abi. Kadromuzu güçlendirelim abi biz. Şurada koyabileceğimiz bir adam var mı? Ha tamam, bu düşürüyor abi. Yedeklere bakalım. Sen sol açık düşürüyorsun. Şöyle o zaman forvete gir. Oyuna şu an aşırı bir girme var arkadaşlar. Sağ sen gir abi.
Düşürüyorsunuz. Şöyle kaleye sen gel. Sol bek var mı? Sol bekimiz yok abi. Cevherlerle paket açabiliyor muyuz? Bir ona bakalım abi. Bir dakika, orada bir şey daha gördüm ben. Ha, bu oyuncular bölümü. Bir de yeni olarak takas eklenecekmiş. Orta seviye bölümünü tamamlayın diyor. Şimdi mağazadan bir paket açabiliyor muyuz? Cevherli, ona bakalım. Öne çıkan burada yok. Burada retro yıldızlar şeyiniz kaldıysa. Bu ne? Oha! Simo'nin takası mı? Ha. FIFA F C Point sandım abi. Bir an Mobile. Ücretsiz bir paketimiz var. Güzel isimler var abi. Bize ne geldi? beş bin jeton. Oyun aşırı güzel olmuş ya. Ha vallahi e-futbola geçebilir diyebiliriz yani. Ha burada bir tek iki yüz elli civarı bu var. Division Rivals'a bunlar gelmiş. FIFA Points'lerin fiyatları da böyle abi. Cevherler de böyle. Bir paket yok şu an, ilerleyen zamanlarda gelir. Şöyle görevlerde. Ben hesabımı bağladım mı şeye? Bir dakika bağlayayım. Evet, hemen bağladım. Geldim arkadaşlar. Şöyle aksiyon dolu paketi yaptık. Division Rivals var mı şu an? Abi şurayı tamamla diyor herkes hemen. Hemen şöyle etkinlikleri sizle oynayalım. Evet. Şimdi abi. Önceki sistemle aynı. Sadece şutları aşırı gerçekçi yapmışlar. Abi şutlar artık öyle, e, önceki FIFA yirmi üç oynayanlar bilir. Şutları nereden vurursanız aşırı falsolu gidiyordu. Şu Santra'nın ilk bölümünü oynadım. Sizler de oynarsanız görürsünüz arkadaşlar. Bir sürü bir şey açıldı şu anda. Oyun aşırı gerçekçi olmuş yani. Oo bakın açıldı karşı atak. Teke tek. Şöyle. Sizlerle bir tane daha oynayalım, sonra ben hepsini oynarım. Bu da arkadaşlar beceri şeyiymiş. Şöyle.
Abi hemen geçelim şu şeylerden. Bu kadar basit abi. Güzel. Hemen diğerine geçelim. Bakalım Friki'ye hiç bakmadım abi. Allah. Eskisi gibi değil. Oo abi. Bayağı gerçekçi baksanıza. Ben de eskiden biliyorsunuz şöyle yapınca direkt doksana falan sallıyordu bunda. Artık. Beyler ne yaptınız? Yapamadık bile. Abi. Oyun aşırı gerçekçi olmuş. Önceki gibi değil. Abi bir dakika. Şimdi şöyle yaptım. Ha, tamam anladım. Yani tam vuracağınız yere kadar elini kaldıracaksınız. Olay basitmiş. Yedinci seviye olduk. Paketi açtık. Evet abi, bu en basitleri. Direkt üstlerdekileri vurursunuz. Üstlerdekilerini vurmak zaten en basiti abi. Şimdi tüm etkinlik, et, tüm etkinlikleri tamamladık abi. Bu video biraz geç geliyor. Şimdi Real Madrid'le maçımız var. Maçı da göstereyim arkadaşlar. Abi geldik. Kadrolar görünüyor. Rakibin kadroyu abi. Biraz kasabilir bu arada. Oo, yeni yetenek. Tam bu vardı. Oo, buraya böyle bir şey. Buraya kaldırma. Buna böyle. Bunda da ileri atma eklemişler. Bakın abi bir şutu vuruyorum. Gördüğünüz gibi artık böyle olmuş. Ama kaleciler topu direkt sektiriyor yani. E, futbolcuda küçükleten vuruyoruz. Direkt sekiyor ya abi. Oyun bu oyunda da aynı. Mesela ben gideyim abi şöyle. Bakın şöyle bir yetenek eklemişler. Şuradan vurdum mesela. Kaleci direkt dışarı falan çeliyor topları. Attım abi sana. Mesela bakın plaseye abi. Nereye bakıyorsunuz direkt oraya. Bunda gerçekten oyun aşırı gerçekçi olmuş. E, futbolda hiç böyle değil mesela. yirmi FIFA yirmi üç Mobile'e göre oyun aşırı gerçekçi olmuş. Ve konsoldaki gibi yapmışlar abi. Şu kornerde bir şöyle bir orta.
Neyse bundan sonra ben maçı bitirip geleyim. Şöyle tamamladık ve sekize kadar geldik abi. Bu videoda ben keserim. onuncu bölüme on seviye olayım ve pazarı açalım. Elimizde üç yüz beş FIFA Points birikti. Artık F C Points mi oldu bilmiyorum. Şimdi buradan ben abi Brezilya'yı seçerim. seksen artı gen oyuncu diyor ama. Fransa'yı aldım. Mbappe falan gelirse diye. Bakalım. Ben göremedik. Hani seksen gen? Oo, stoper Theo Hernandez. Ha, bunu geç. Oha, orada canlı şey abi, oyun çok iyi ya. Arkadaşlar artık günde bir video şöyle gelebilir. F C Mobile. Aa, tamamladık mı? Yok. F C Mobile videosu, P U B G videosu ve P E S videosu olarak gelebilir. Yani eFootball yirmi dört. Ha, takas açıldı. Buradan neyle takas ediyorsun abi şunu? yetmiş. Seninleri versem ne veriyorsun bana? Yo abi ben niye vereyim? Zaten kadrom kötü. Bu ne? Sen ne işe yarıyorsun ki? Ha ben size niye oyuncu vereyim ki boş yere? Şöyle bir kadro sağlam olacak şimdi abi. Yedekler diyelim. Theo Hernandez'i sola yapıştıralım. İkiniz yer değişin abi. Theo sağda oynasın. Kaleye koyalım. Abi Theo Hernandez sol bekte oynamaz mı? Oo, oynayamıyor. Bu Theo Hernandez değil mi acaba? Çünkü farklı bir Hernandez de var ya, Lucas Hernandez diye. Hmm, böyle oldu abi. altmış sekiz gen. Bir pazarı nasıl açabiliriz? Bir dakika, soyunma odası. Ne var? Yıldız bileti açıldı. Abi seksen sekiz bini veriyor. Kaç şey abi? Oha, üç yüz yirmi lira. Kanka çok para, alınmaz. Ama oyun yüz yirmi oluyor diyorlar. altmış sekizli stoper işe yaramaz. Abi şu an oynayabileceğimiz ne var ya? Ben bir on level olacağım çünkü bir şeyden. Bu takım düzenleme gelmiş. Dizilişleri buradan. Beceri hareketleri.
Ha, buradan videoları izleyip bakabiliyoruz beceri hareketlerine. Bu sene resmi şey yapmışlar mesela Vinicius Junior. Öncekinde Mbappe'ydi. Şöyle abi. Bir ne oynayabiliriz bakalım. Soyunma odasında ünlem kullanıcı logosundan tamam bu gelmiş işte, biliyoruz abi. Şöyle şuraya bakalım abi ya. Oyuna sokabileceğimiz kimse yok. Ben bir ne oynayacağım bulayım. Ha, buraya yeni bir etkinlik geldi abi. Bu arada oyuna Arap kulüplerinin eklemeleri aşırı güzel oldu. Mertens. Oo, Galatasaray'da. Güzel. Abi burada baya güzel toplar var. Salisu beşinci seviye diyor. Bundesliga'dan yetmiş altı Münye. Münye dört nokta gitmiş. on level olalım bir. Burada Premier Ligliler var. İtalya Ligi'nden ne geliyor abi? İtalya Ligi'nden. Bu da Santra. Bu ne ya abi? Ücretsiz diyor. Ne vereceksin? Santra paket. Bu ne? Al Nassr logosu mu? Ne veriyor maçlar abi? Hoş geldin puanlarını nerede kullanıyoruz? Yeni mücadeleler. Yeni mücadeleciler. Ne diyor? Bunu yap. Bunu yap. Evet abi. Hoş geldin jetonu nerede kullanıyoruz ya? Buradan Chiesa veriyorlar. Bu iki bin FIFA points. Bu yüz elli FIFA points. Bunlar ne? Ha, hoş geldin puanlarını burada kullanacağız. Hmm, güzel. Yeni hedefler ne? Bunlar da böyle. Evet, şöyle yan sayfaya bakalım abi. Şampiyonlar Ligi'nden. Buradan amatörden ne veriyoruz? Ben Galatasaray mı alsam? Abi güçlü bir takım alalım. Nerede Manchester abi? Manchester aldım. Gerçek gruplar mı? Evet. Tamam, güzel. Bu FIFA'yı biliyorsanız Dünya Kupası etkinliğinde de vardı. Oynayanlar bilir. Oo, gerçek giriş şey yapmışlar abi.
Güzel. Oyun güzel abi. Oyun çok iyi ya. Tamam tamam. Gördük abi Şampiyonlar Ligi. Görev modu var, tamam. Ben bir on level olup geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben iki maç girdim de şuradan gördüğünüz gibi abi, nereden gösterebilirim size? Level Source'dan gördüğünüz gibi yüz seksen X P istiyor. kırk iki var, çok az artmaya başladı. Onu sonraki videoda yapalım diyorum. Ama şu pakette cevherle alınabilen bir şey vardı abi. Oo dur hocam. Paketi kaçırmam. Ne oluyor? Yol. Grealish. Hocam. Hocam, hocam, hocam Grealish. Aa, Mertens de geldi bize. altmış dokuz. Werner. Ha bura nere? Bura yedekler mi? Ben anlamadım. Yedekler tıklayınca bura açılıyor. Şöyle M O yetmiş gen oldu baba. yetmiş bir gen. Ben buralara ekliyorum abi. Yedeklere. Bura galiba yedekler ya. yetmiş iki. En düşük altmış yedi oldu abi. Bir sol bekimiz eksik bizim. Böyle bir kadro yaptık abi ilk videoda. Sonraki videoda ben on level olup gelirim. Ama ondan önce bir bakalım abi. Burada bir paket var. beş tane açsak abi. beş tane açabiliyoruz bu paketten. Garanti yetmiş üstü adam veriyor ama. Güzel teklif. Hocam bir dakika. Cevherle neredeydi o? Bu paket burada. Abi neredeydi o ya cevherle aldığımız? Cevherle hoş geldin puan alıyorduk ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ögeler. Temel jeton diyor.
Neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.